Yes we do. We got spirit. How about you? What, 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 what?
Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle çok eğlenceli bir ritim çalışması yapacağız.
Ne yapayım?
Hazırsak başlayalım. Ritim çalışmamızı yaparken ilk olarak bana üç tane arkadaşım eşlik edecek. Dilerseniz onları tanımayla başlayalım. İlk arkadaşım hayvanlar aleminin en iri, en büyük, upuzun bir hortumu olan... Evet, fil ve karşımızda fil. Fili gördüğümüzde çocuklar iki elimi birbirine vurarak fil, fil. Anlaştık mı? Harikasınız. Ve şimdi ikinci arkadaşıma geçiyorum. İkinci arkadaşım da yine hayvanlar aleminin en hareketli, en zeki, bir ipucu vereyim size. Muz yemeye bayılır. Evet, maymun ve karşımızda maymun. Maymunu gördüğümüzde çocuklar ellerimizi dizimize vuracağız ve maymun, maymun, maymun. Bravo, harikasınız. Ve üçüncü arkadaşıma geçiyorum. Üçüncü arkadaşım da yine hayvanlar aleminin aslında bir kuş olan fakat uçamayan, upuzun boyunlu, upuzun bacaklı. Evet, deve kuşu ve karşımızda deve kuşu. Deve kuşu.
Nothing beats a Jet two holiday. And right now, you can save fifty pounds per person. That's two hundred pounds off for a family.